Selam dostlar, merhabalar. Bu videoda salı günü oynanacak Şampiyonlar Ligi maçlarını değerlendireceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, bu arada ekranda gördüğünüz gibi sevgili dostlar, katıl üyelerine paylaşılan sekiz oranlı kupon yine tek maçtan yattı. Geçen hafta sonu da tek maçtan yatmıştı. Bu hafta sonu da tek maçtan yattı. Hafta sonları zaten bu tek maçlar hep yüksek oranlı denemeler yatırıyor. Fakat güzel gitti yine. Yani yedi maçın sekizi kazandı. Bir maç kaybetti. O da Real Madrid oldu. Tebrik ediyorum Real Madrid'i. Real Madrid takımını tebrik ediyorum. Evet, ikinci yarıda da zaten bir sıfır öne geçti. Fakat bir bir oldu. doksan artı ikide attı Real Madrid. Golü iki bir yaptı. Fakat iptal ettiler. Yani çok saçma bir iptal bence. Hem kamuoyu olarak yani herkes konuştuğu o golü, Real Madrid'in golü nasıl iptal edilir, saçma sapan. Hiçbir şey yok orada yani. Çok normal bir pozisyonda. O gol bence verilmeliydi yani. Çok saçma sapan bir nedenden dolayı orada Real Madrid'in golü iptal edildi ve maç bir bir bitti. Evet sevgili dostlar, sizler de katıl butonundan üye olarak paylaşılan maçları görebilirsiniz sevgili dostlar. Zaten salı günüyle ilgili katıl üyelerine özel olarak video paylaşıldı. Ee, sizler de bu tür ideal veya yüksek oranlı maç paylaşımlarını görmek isterseniz katıl butonundan üye olarak paylaşılan maçları veya kuponları e, topluluk kısmından görebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, şimdi salı günü bazı karşılaşmalar var. Bu arada arkadaşlar e, yaklaşık olarak ekranda da zaten gördünüz. Korner kuponları olsun. E, bu hafta sonu yaklaşık beş adet korner kuponu paylaşmışım ben. Katıl, şey, katıl üyelerine arkadaşlar. Bu beş maçın dördü kazanmış zaten. Ekranda görüyorsunuz şu anda. Gayet güzel bir korner kuponlarının başarılı olduğunu, korner maçlarının başarılı şekilde kazandığını buradan görüyoruz. Evet, gelin maçlara geçelim. Şimdi arkadaşlar bakın burada birçok maç, bu arada sizlere şöyle söyleyeyim. E, formalite maçı olacak çok maç var burada aralarında. Bir tane çok önemli bir grup var. Ölüm grubu. O grup sevgili dostlar. Onu söyleyeyim sizlere. Ee, dediğim gibi sizler de kanala destek olmak isterseniz katıl butonundan destek olabilirsiniz. Paylaşılan maçları görebilirsiniz. Katıl üyelerine salı günkü maçları için özel olarak videoda paylaşıldı bu arada sevgili dostlar. Evet. Şimdi bakın burada önemli maçlar var aslında. Yani Liverpool, Napoli falan bu iki takım garantiledi normal şartlarda. Yani Napoli'yi biliyoruz. Hem kendi liginde olsun hem Şampiyonlar Ligi'nde müthiş futbol oynayan bir takım. Hiç yenilmediler. Zaten e, Liverpool'da yenmişlerdi dört bir. Yani normalde arkadaşlar bunlar K G'lik maçlar fakat şimdi zaten çıkmışlar bunlar yani. Bir de e, çok önemli maçları var. Atalanta gibi takımla oynayacaklar. Bakın buradan söylüyorum yani. Oradan yani maç kadrolarına bakın derim ben. Yani bu takımların Liverpool, Napoli maç kadrolarına bakın derim.
Liverpool için bir intikam olabilir. Zaten Liverpool için şeyler bitti. Ligler falan bitti. Şampiyonlar Ligi'ni kovalayacaktır. Ama Napoli zaten çıktığı için pek önemsemeyecektir. Çok farklı kazanması gerekiyor şeyin, Liverpool'un. Dediğim gibi Atalanta ile lig maçı var. Önemli maçı ee, şeyin Napoli takımının sevgili dostlar. O yüzden onlara bence dikkat edin. Şimdi burada aslında ölüm grubu dediğimiz olay arkadaşlar Marsilya Tottenham karşılaşması. Mesela bu grup arkadaşlar. Bakın Marsilya, Tottenham, e, Sporting Lisbon ve Frankfurt görmüş olduğunuz gibi burada bu grup tam bir ölüm grubudur. Çünkü puanları görüyorsunuz sekiz, yedi, yedi, altı. Yani ne çıkanlar belli, ne U E F A'ya gidecek takım belli, ne düşecek takım, yani hiçbir yere gidemeyecek takım belli. Hiçbir şey belli değil arkadaşlar burada. O yüzden bu grup tam bir ölüm grubudur. Bu tür, yani bu gruptaki maçlar asıl önemli maçlar olacağını ben düşünüyorum. Yani formalite maçından ziyade önemli maçlar K G'lik maçtır diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü bu Marsilya, Tottenham ve Sporting Lisbon, Frankfurt karşılaşmaları sevgili dostlar. Oranları her ikisinde bir elli güzel oranı var. İki takımların da ben gollü geçeceğini düşünüyorum ve K G var bir elli şeklinde öneriyorum. Çünkü dediğim gibi hiçbir takıma burada beraberlik yaramıyor. Her takım üç puan için oynayacaktır burada. O yüzden bu maçlar önem arz ettiği için ben K G var şeklinde öneriyorum sizlere. Aklına yatanlar, değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler. Bayern Münih, Inter. Bu burada zaten arkadaşlar Bayern Münih takımı çıktı. Inter de çıktı. Her iki takım da garantiledi. Formalite maçıdır. Fakat ben derim ki maç öncesi bakın kadrolara e, ya da şöyle bir oyun sistemi var zaten. Bayern Münih takımının şöyle bir oyun sistemi var arkadaşlar. İlk yarıdan çok hızlı başlayıp tak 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 golleri yapıştırabilen bir takım. Zaten bunu Barcelona maçında da gördük. İlk yarıda iki tane salladılar. Barcelona'ya karşı ilk yarıda iki tane attılar. Son maçında Mainz'e karşı zaten ilk yarıda üç birlik gibi bir e, skor elde etti Bayern Münih takımı. Zaten Inter'i de yenmişlerdi arkadaşlar. İlk maçta iki sıfırlık bir skorla. Yani burada da hızlı maça başlayan Bayern Münih takımı görebiliriz. İki takımın golleri gelebilir burada. E, K G bir kırk bir. İlk yarı bir buçuk gol üstü. Orana bakalım. bir seksen iki tertemiz oran. Evet, aklınıza yattıysa bu şekilde değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar.
Evet. Aklınıza yatan maçlar varsa değerlendirebilirsiniz. Kanala destek olmak isterseniz katıl butonundan destek olabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıyeten YouTube Topluluk Odası bölümüne üye olarak paylaşılan karşılaşmalar olduğu takdirde kanalın topluluk kısmından görebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, değerlendirecek arkadaşlar varsa ben kuponlarınızda bol şanslar dilerim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.